Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinize yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa, hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere çocukların daha sessiz, sakin olması için gerekli olan işlemi yazıyorum. Sorun çıkartan çocuğunuzun adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ve yirmi yirmi beş gün içinde çocuğun sakinleştiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapmadan, yap, yapmadan önce bana Instagram'dan ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bir bakımınızı yapalım. Belki daha farklı şeyler de çıkabilir. Emin olmak için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.